Selamünaleyküm. Saygıdeğer başkanım, değerli divan, değerli arkadaşlar. Rabbim toplantımızı hayırlara vesile kılar inşallah. Kongreden sonra il başkanımız birim başkanları görevlendirmesini tamamladı. Geçtiğimiz hafta ilçe sorumlularını tamamladı. Bize de Of ilçesi noktasında görev verdi. Ve akabinde önümüzdeki seçimlere hazırlanabilmemiz için komisyonlar kurulması noktasında çalışmaları başlattık. Değişik alanlarda, değişik şekilde çalışabilecek, seçime bizi hazırlayabilecek, elimize doküman verebilecek komisyonların oluşturulması için çalışmalara başladık. Değerli arkadaşlar, aynı şekilde Halkla İlişkiler Başkanımızın genel merkezin başlatmış olduğu esnaf ziyaretleri, il başkanımızın ve değişik arkadaşlarımızın ilçe teşkilatıyla beraber hareketle başlattığı esnaf ziyaretleri geçtiğimiz hafta Akçaabat merkez ilçede başlatıldı. Bu hafta Sürmene'de devam edecek. Önümüzdeki haftalar içinde tüm ilçelerde bu program yapılacak. Gerçi OF bunu kendi bünyesinde yapıyor ama muhakkak ilden gelip de tekrar toplu bir çalışma yapılacak. Bunu bilgilerinizi arz ediyorum. Değerli arkadaşlar, ya gündemimiz zaten eğer bir terslik olmazsa seçim ittifakları zorunluluğundan dolayı mecburen biz de teşkilat olarak bir tarafta olmak zorundayız. Öyle bir sistem getirdiler ki 50+1 sisteminden dolayı ittifak yapmazsanız temsil kabiliyetiniz yok demektir. Hiçbir sözünüz olamıyor demektir. Kendinizi ifade edemiyorsunuz demektir. Bundan dolayı altılı masa için de bir çalışmamız var. Biz şimdi altılı masanın neticesini bekleyerek bu konuyla alakalı bir açıklama çalışma yapacağız. Yani bilgi dağarcığını sizlere aktarırken hangi adayla yola çıkacağımızı görmeden, hangi konularda ittifak ettiklerini tam olarak bilmeden ve geldiklerinde neler yapacakları noktasında vaatlerini almadan bu konuda herhangi bir bilgi vermeyeceğiz size. Ondan dolayı altılı masa kısmını çalışma olarak yapacağımızı söylüyorum ama içeriğine girmiyoruz. Yine konuşmam için de söylemiştim. Halktan gelen tepkiler, bunlara böyle cevaplar noktasında sizden bilgi bekliyoruz. İlçeler olarak kesinlikle böyle bir talebimiz var. Gündemde esnaf ziyaretleri yaparken neyle karşılaştınız başkanım? Ne gibi sorular geldi? Değişik soru olabilir çünkü her ilçeden alacağız bunları. Bunları sizlerden de bekliyoruz. Eğer aklınızda olan, kafanıza takılan bir şey varsa ilçe başkanımıza iletmeniz ve onun da bize iletmesi şeklinde inşallah bu eksikliği giderelim. Yine Bu komisyonlar içinde iktidar geçtiğimiz seçimlerde gelirken ne vaat etti? Bu topluma çok şeyler vaat edildi biliyorsunuz. Yerel olarak girmiyorum çünkü onların hiçbiri yapılmadı da. Ama genel anlamda verilen vaatlerin hangisi ne kadar gerçekleştirildi? Bunları karşımızdaki muhataplarımıza anlatmamız gerekiyor. Onun için de biz bu çalışmayı yapacağız. Neler vaat edildi, neler yapıldı, hangi pozisyondayız, bu bilgiler size aktarılacak. İnşallah sizler de karşılaştığınız muhataplarınızla bunları ileteceksiniz. Ve yine iktidarın yapmış olduğu tahribatlar. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani vaatleri bir kenara bıraktık, tahribatlar nelerdir? Bu konuda çalışmalarımız var. Biz birkaç tane başlık olarak hemen ben size aktarayım. Ahlaki tahribat zaten hepimizin malumu, herkesin şikayet ettiği bir konu. Değerli arkadaşlar, dış siyasette buna değinmeden geçemeyeceğim. Biraz bilmiyorum Sayın Başkanım sizin o konuda bilgi açıklama yapacaksınız ama siyasi açıklama yapacaksınız çünkü. Değerli arkadaşlar, bu ağanın hikayesini anlatacağım. Yani zamanınız biraz almış olacağım ama kusura bakmayın. Ağa kahyasıyla her cuma günü köye, şehre cuma namazı kılmaya gidermiş. Yine bir cuma günü kahyasını almış atın arkasına <laughs> beraber giderken veya ayrı ayrı atlar, tam olarak hatırlamıyorum onu. Çok da şakacı biriymiş. Bir yere gelmişler, bakmış ki yerde hayvan pisliği var, inek pisliği var. Kahya dönmüş demiş ki, kahya demiş ya, temsilat olmaz anlatıyorum onu. Şu pislikten yersen demiş seni ağa yaparım. Meğer kahyanın da aklında ağa olmak varmış. Hep aklından geçirmiş ben nasıl ağa olurum diye. Düşünmüş, taşınmış. Demiş ki tamam ağa, inmiş bir parça pislikten yemiş. Tamam demiş ağa, ben söz verdim. Ağa sensin bundan sonra. Köye dönünce ağa sensin. Şimdi bir gelene kadar benim de. Köye geldiğimiz zaman ağa sensin. Gitmişler kasabada namaz kılmış, geri dönüyorlar. Ağayı almış bir stres. Hani ağaydım ben, şimdi döneceğim, ağalığı kaybettim. Nasıl olacak bu? Ağa da olacak kahya. Bir dert. Kahya'yı başka bir dert sarmış. Soracaklar nasıl ağa oldun? Şimdi pislik yedim dese olmaz. Demese ağa diyecek bunu. O da ayrı bir dertte. Tam aynı noktadan geçerken kahya demiş ki ağaya. Ya ağa demiş, şu pislikten yersen ağalığı sana geri verir. İşte ikisi de zaten sıkıntıdaydı. Tamam demiş ağa, yemiş pislikten yemiş, eski hallerine dönmüşler. Köye yaklaşırken kahya demiş ki ya ağa, giderken ağa sendin, gelirken sen. Bu pisliği biz niye yedik? Şimdi burada bir örnek vereceğim arkadaşlar, mesele pislik değil. Bir Suriye olayı, hatırlayın 2011'de Müslümanlar arasında kan akmasın diye problem varsa üçüncü bir Müslüman devreye girer, aracılık yapar onları barıştırmak için. Bizim genel başkanımız kongrede dinlemişsinizdir. Suriye olayında müdahil olduğu zaman Esadçı dendi. Nasıl bununla bir araya gelirsiniz dendi.
Şimdi ne yapılıyor? Bugünkü haberi dinlediniz mi? Savunma Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız Rusya'da Suriye Savunma Bakanı ile görüştü. Ve bu görüşmeler devam edecek. Daha önce istihbari görüşmeler üzerinden yürütülüyordu. Şimdi bakanlar seviyesine çıktı. Ve en son başkanlar seviyesinde, yani Esad'la Cumhurbaşkanımız görüşecek. Görüşsünler, bunda problem yok. Peki madem döndüm o hikayeye ben şimdi. Madem Esad'la görüşülebiliyordu. Hadi bize attığınız iftiraları, hakaretleri bir kenara bıraktık da burada yüz binlerce insan öldü. Yüz binlerce insan ırzına geçildi. Suriye yok edildi adeta. Bugün Kuzey Suriye'de, güney sınırlarımızda 30 kilometre alana operasyon yapmak istiyorsun terörden dolayı. Terör Suriye'de palazlandı, devletleşecek neredeyse. Siz bu naneyi niye yediniz o zaman? Burada da hata ettik demekle kurtulacak mısınız? Oradaki pislik hemen iki kişi ilgilendiriyordu ama sizin bu siyasetiniz yani vebal anlamda milyonları ilgilendiriyor. Ama günah anlamında, öldürülenler anlamında korkunç bir vebal var. Bu naneyi niye yediniz o zaman? Onun için değinmek zorunda kaldım başkanlarım. Evet. Yine bu konuda halkın manipüle edilmesi konumuz var. Bunu da gündeme alacağız arkadaşlar. Başörtüsü meselesinde biliyorsunuz yıllardır hep söylüyorduk. Yani büyüklerimiz hep söylüyordu. Başörtüsü şu an sizin döneminizde serbest ama siz göz yumuyorsunuz ama siz yoksunuz yarın. Geldi başka bir iktidar, dedi ki kardeşim laiklik var dedi, yasakladı. Bunu bu kanuni garantinin altına alın. Aldılar mı? Almadılar. Peki ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi Kılıçdaroğlu çıktı, dedi ki ben bu konuda bir kanun veriyorum. Kanun teklif veriyorum. Başörtüsü serbest olsun. Peki arkadaşlar ne oldu? Bunlar baktılar ki ya bizim elimizdeki koz alınıyor. Biz bunu demokrasinin kılıcı olarak kullanıyorduk. Biz gidersek bunlar size zulmedecek. Gelenler başörtüsü noktasında yasaklayacak. Bunu kullanıyorlardı arkadaşlar. Kullanmıyorlar mıydı? Tehdit olarak bu kelimeyi böyle kullanmıyorlar tehdit olarak. Ama biz gidersek kısmıyla beraber bu kısmı aynı şekilde izah ediyorlardı. Bunun altına kalkabilmek için ne yaptılar şimdi? Yetmez dediler. Ne yapacağız? Anayasa değişikliği yapalım. Peki niçin bu anayasa değişikliğine gittiler hiç düşündük mü? Öyle ya, madem başörtüsü problemi yoktu. Madem başörtüsü sorunu çözülmüştü. Neden yetmez diyorsunuz şimdi? Çünkü CHP eliyle bunu düzeltilmiş olması onlara eksi puan kazandıracaktı. Ondan sebep Anayasa Mahkemesi'ne anayasa değişikliği yapalım gündemine getirdiler. Bak bununla beraber toplum manipüle ediyorlar. Az önce söyledi başkanım, firmalar suçlanarak ekonomi tüm yük şeyi, faturası firmalara kesilmek suretiyle manipüle ediliyor toplum. Yanlış yönlendiriliyor. Günah keçisi olarak onlar gösteriliyor. Yine motorlu taşıtlardaki kısmı var, o yöne başkanım. Her şey Cumhurbaşkanı emriyle olur diyen kendileri Onun haberi olmadan hiçbir şey olmaz diyen kendileri ama bir bakıyorsunuz %122.9'u 61,5'a indiriyor motorlu taşıtlar vergisini. Yani burada kimi kandırmaya çalışıyorsunuz ki? Niye diğerlerini indirmiyorsunuz o zaman? Çünkü cezaları da indir. Diğer vergileri de indir. Madem yetkin var. Neden motorlu taşıtlar? Çünkü iyi bir şey gösterebilmek adına bu bakanlar yaptı ama Cumhurbaşkanı gördüğünüz gibi halkı düşündüğü imajı vermek. Burada da algı operasyonu var. HDP ve hazine yardımı var. Ona girmiyorum. Olayı gördünüz. Doğudaki siz söyleyin, belediye başkanları görevden alınıyor. Neden? Bütçesinden daha para aktarıyorlar diye. Bir yandan da diyorlar ki PKK'nın uzantısı mecliste. İyi. O zaman hazine yardımı niye yapıyorsun ona? Ya bu parayı da şey yollarsa, Kandil'e yollarsa? Yani buradaki manipüle etme olayı gündeme almak için söylüyorum bunu. Ve en kötü yön bir de dedikleri. Düzeltirsek anca biz düzeltiriz. 20 yılda iktidarda olanlar bir cümle kullanıyor. Düzeltirsek anca biz düzeltiriz. Ve bunu da maalesef bu toplum yiyor. Yani çıktığınız zaman bu cümleyi kullanan adama nasıl böyle bir şey yaparsın demiyor. Değerli arkadaşlar, konuyu fazla uzatmıyorum ama şurada girişte Erbakan hocamın sözünü okuyorsunuz. Hemen merdiven karşısında ne diyor? İster gecenizi gündüzünüze katıp bu hak dava için çalışın, isterseniz yan gelip yatın. Ha, burada da var. Bu hak davanın başarısı ne bir gün öne alabilirsiniz, ne bir gün geciktirebilirsiniz. Devam uzun. Özetle kalan kısmında sizin bu davadaki pozisyonunuz önemli. Burada üç tane mesaj var aslında. Diyor ki, hiç kimse çalışmasa bile veya çalışsa bile hak dava günü geldiği zaman bu topluma hakim olacak. Siz istediğinizde çalıştığınızda bu olacak diye düşünmeyin. Ama göreviniz budur. Bize düşen burada şu. Biz bu noktada hangi pozisyondayız? O hak davanın gelmesi için çalışanlardan mı, nötr kalanlardan mı, yoksa aksine çalışanlardan mı? Herkes bu konuda kendine. Gerçi bu aksine çalışmayı burada tenzih ediyorum. Bu toplum için geçerli, bizim için de zaten buradayız hepimiz. Hepinizi tekrar bu konuda düşünmeye davet ediyorum. Selamun Aleyküm.